Etkinlik premium biletini alacağız.
İki yüz jeton.
Vay.
Beş elmasım da oldu.
Vay.
<laughs> Vay.
iki yüz jeton. Yine iki yüz jeton. Efsane bir tişört.
Vay. Jetonuna bakar mısın?
Vay.
Aa! Ağacımız büyüdü.
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de yeni güncellemede gelen premium bilet alacağız ve oradaki bütün eşyaları alacağız. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz çekilişimiz de vardı. Onu da unutmayın. Yani bir önceki videodan bakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan katılabilirsiniz. Şartları Vesile söylemişti zaten. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Dediğim gibi bir önceki videodan. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu.
<laughs> Aa, oyun mu başladı? Sen video mu çekiyorsun?
Ya Maya sen yine çıkık mısın ya?
Çıkın Özgü.
Ben seni koyacağım ya gerçekten.
<laughs> Çok üzgünüm biliyor musun?
Tamam ne yapayım Maya? Maya?
Ne?
Bir şey diyeceğim, senin tipine ne oldu?
Özgü, admin kayboldu. <laughs> Admin kaybolmuş ya.
Yani?
Yani Özgü P K X D dünyası yok olabilir. Yok olma ihtimali var.
Belki.
<laughs> E ne yapacağız ya?
Yani var. Sen niye bu kadar üzgünsün?
Özgü, P K X D dünyası yok olabilir diyorum ya.
Ha, ondan mı?
Ondan neyden olacak?
<laughs>
<laughs> Ben var ya her yeri aradım. Oraya baktım, buraya baktım. Herkesin evine tek tek girdim. <laughs> Hiçbir yerde yok.
Ee, anladım.
Çok mutlusun Özgü.
Ha yok ya.
Çok mutlusun, admin kayboldu.
Hayır hayır. Yok ondan.
Oh, yüzünde güller açıyor. Oh, iyi ki de kaybolmuş değil mi Özgü?
<laughs> Yok ya, ondan mutlu değilim ben.
Neyse ya, biz Vesile'ye çok dikkat ediyoruz biliyor musun?
<laughs>
Yemesini içmesini aksatmıyoruz. Çok iyi bakıyoruz.
Öyle mi?
Ona çok güveniyoruz, o bulacak.
Sen öyle diyorsan.
Herkes çok iyi davranıyor Özgü Vesile.
Bence <laughs> bence bu sorunu Vesile çözecek.
Sakın Vesile'yi üzme. Evet Özgü, senden de bir iki bir şey bekliyoruz ama nerede?
Her neyse. <laughs>
Ne yaptın Özgü dünden beri? Ha?
Arkadaşlar bugün etkinlik premium biletini alacağız.
Ee, iyi. İyi Özgü.
Ne ya?
Aa neyse, burada da ipuçları olabilir değil mi?
Aa evet, doğru söylüyorsun.
Bakayım.
Bak.
Aa tamam. Hadi dön başa alalım.
Hadi hadi.
Aa bir dakika. Ne kadar çok jeton toplarsak admini bulmak için o kadar yaklaşıyormuşuz Vesile dedi.
Evet doğru.
Hadi bütün jetonları alalım.
Hadi alalım. Oo gitti, elmas gitti ya.
Bu ne? Ne o?
Her şeyi açalım ondan sonra Maya'cığım.
Ha, ilk önce açıyor musun?
Acaba bu sürpriz kutunun içinden ne çıkacak?
Ay ben de çok merak ettim. Acaba bir ipucu mu ha?
Olabilir.
Özgü dünya yok olursa ben de yok olurum.
Vallahi. Yani.
Bütün petlerin yok olur.
Aslında biliyor musun sen gerçek dünya ışınlanmayı biliyorsun ya, beraber yaşarız, pijama partisi veririz.
Aa, ama korkuyorum biraz ya.
Daha eğlenceli. Niye?
Gelemem ben.
Neden?
Yok ya geri dönemezsen? Ha?
Gerizekalı, dünya yok olursa niye dönesin zaten?
Yok ya ben burada mutluyum Özgü. Gerçek yaşama gelmek istemiyorum ki.
Tamam Maya gelme o zaman, ne diyeyim ya?
<laughs> Senin dünyan çok çirkin.
Ee, ne?
<laughs> Bu dünya daha güzel ya.
Niye?
Ha? Ha, onu dışımdan mı söyledim ya? Yok senin dünyan da yok güzel.
Benim dünyam çok çirkin. Neden?
Çok güzel. Aa, bu ne?
Aa!
Aa, bu arada sen çekiliş mi yapıyorsun bu bileti?
Hayda, evet.
Aşk olsun, çok alındım.
Neden?
Benimle yapmıyorsun biz.
Ha, vesile bulmuş o yüzden.
Ha, Vesile mi bulmuş?
Evet.
Vay be! Ne zeki kız değil mi?
<laughs> Kız, evet.
Gerçekten ya. Benim en iyi arkadaşım.
Evet ve alıyoruz. Şimdi vay şuna bak.
Bu ne?
Bir şey diyeceğim.
Gözlük.
Ama bir şey diyeceğim.
Ne?
Bu gözlüğün bir özelliği var, fark ettim.
Admini mi gösteriyor?
Hayır ama bak, yani gösterici gözlük, yani e, nasıl diyeyim, böyle toprağın altında gömülü olan değerli eşyaları gösterebilme yetisine sahip.
Vay, bunu da kullanıyoruz. Evet al.
Evet, aldım.
Hadi.
Bu silah, robot öldürücü silah.
Bu ne? Vay, evet, kötü robotları bulursak öldüreceğiz.
Aslında öldürücü demeyelim de.
Bayıltıcı mı?
Evet, bir süreliğine bayıltıyor sadece.
Aa, iki yüz jeton.
Vay, çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Siz de...
Dur ilk önce premium bilettekileri mi açıyorum?
Evet, ilk önce premium bilettekileri açıyoruz arkadaşlar ve ondan sonra da normalini açacağız.
Vay, ilk önce premium bilet.
Ve evet.
Yani çekiliş kazanırsanız size de bunlar çıkacak.
Evet, hepsi birden.
Evet.
Ve açıyorum.
Aç.
Açtım ve iki yüz jeton. Çok iyi arkadaşlar, aynı zamanda bu çekilişi kazanırsanız ya da premium bileti alırsanız gördüğünüz gibi elmas zengini olabilirsiniz.
Vay. Gerçekten beş elmas daha.
Bak çok güzel. İki tanesi de bir elmas veriyor, o yüzden bayağı iyi.
Aa, çok iyi ya. Benim değil mi onlar?
Eldivene bak.
Senin bir sürü varmış.
Neyse tamam, hadi senin senin.
Yatırmışlar sana. Oo, yeni kostümün eldivenleri.
Vay! Evet, çok güzel görünüyor. Ve beş elmas.
Oo, beş elmas da cepte. Evet. Benim ya.
<laughs> Ha senin?
Değil mi benim?
Ha.
Benim ya.
Ha. iki yüz jeton.
iki yüz jeton da cebime koydum.
Ne diyorsun Maya?
Evet. Beş elmasım da oldu.
Vay!
<laughs> Ay zengin oldum ya.
Maya az önce Alamıyor muydun sen?
Özgü dur, bir zenginliğin tadını çıkarayım, gene üzüleceğim admin için.
iki yüz jeton.
Tamam mı? Vay!
Yine iki yüz jeton.
Oo, Vesile'ye de vereyim bunlardan. Morali yerine gelir belki.
Ha evet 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 ben.
Evet Özgü daha iyi bulur.
Tabii ki tabii ki.
Evet.
Ve pantolon.
Pantolon.
Çok garip.
Aa.
Arkadaşlar ne yapacağımızı çözdüm.
Ne?
Gizemi çözdüm.
Ne güzel.
Admini kurtarmanın yolunu buldum.
Söylesene Özgü be.
Ha.
Ha.
Şimdi bu kostüm var ya, bu kostümle robot kılığına giriyoruz.
Ee? Evet.
Robota benziyoruz.
Evet.
Ondan sonra sanki robot şeyinde çalışan biriymiş gibi görünüyoruz.
Evet.
Admin'e düşmanmış gibi görünüp adminin yerini öğreneceğiz.
E? Aa, e?
Ve dünya düzelecek.
E?
Bitti.
Ha.
Tabii yarabbim.
Aa, çok iyi fikir.
Beş elmas.
Beş elmas.
Anlamadın değil mi ya?
Anladım. Çok iyi fikir Özgü.
E ne yapacakmışım?
Bakayım bir robota benziyor mu?
Benziyor tabii ki. iki yüz.
Vay, iki yüz jeton daha.
Bak. Vay, efsane bir tişört.
Vay. Evet, kostüm değil mi bu?
Maya bir susarsan.
Kostüm. Özgü senin liste niye başa sarıp duruyor?
<laughs> Çünkü buradan da alalım elli. E...
Bilet. Jeton.
Ha, jeton. Benim
Jeton, jeton.
Evet, jeton.
Arkadaşlar bunun adını bilen var mı?
<laughs>
Yorumlara yazsın. Biz jeton diyoruz ama.
Jeton işte. Bayağı jeton. Evet şimdi <laughs>
Yok, liste izin vermiyor.
beş elmas. Arkadaşlar buradan
Vay, bu bileti kazanan var ya, zengin oldu.
<laughs> harbiden ha. Nereden baksanız yüz elmas kazanmışızdır buradan.
Vay, iki yüz jeton daha.
Çok iyi ya. Arkadaşlar şuna bakın. Şu ana kadar aldığımız bütün elmaslara bakar mısınız?
Gerçekten ya.
İki tanesine bir elmas veriyor zaten. Çok iyi ya.
Beş elmas daha.
Saydın mı ya kaç tane olduğunu?
Saymadım.
İyi yaptın.
Sonra en son döner sayarız, olur mu?
Tamam. <laughs> iki yüz jeton ve kostümün ayakkabısı.
iki yüz. Adını bilmediğim şey. Kostüm tamamlandı. Beş elmas daha.
Beş elmas. Evet. Şimdi iki yüz jeton.
Vay.
Hadi son iki tane. Bu arada Mayacığım.
Özgü izin vermiyor. Açacağız biz.
Açacağız lan. <laughs> Beş elmas ve su.
Ha. Ve bu ne?
Ve bu arkadaşlar gerçek hayattaki parayla satılan eşya.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Ve ay, özel biletten mi çıkıyor?
Bu gerçek hayattaki parayla alındığına göre ışınlanma gibi bir şey olabilir mi?
Bilmem. Ay Özgü.
Olabilir. Olabilir.
Bakarız. Şimdi e, ücretsiz verilen biletteki şeyleri açıyoruz. Evet, tamam. Evet, elli jeton.
Ama neyse elli. Ama bunlar da çok iyi Mayacığım. Biriktirmek için harika bir yol.
Aa, bakayım.
İki elmas.
İki <laughs> Maya, hayırdır Maya, hoşuna gitmedi mi?
Vay. Yok gitti. Bunlar da benim.
Ve evet, beklenen an geldi.
Evet, bu sürpriz kutu özel biletten bile çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor ama. Yalan mı?
<laughs> Yani.
Çıkmıyor.
Ve açıyoruz, ne çıkıyor? Vay!
Vay, acaba ne?
Şu şeye benzemiyor mu? My Little Pony'de Twilight'ın sarayındaki arkadaşlık masasından ışınlanma yeri vardı ya.
O kim Özgü?
Kim değil, masa masa.
Masa mı?
Benziyor değil mi Maya? Aynısı ya.
Bence saat bu.
Ne? <laughs> Ne?
Işın saati.
Allah aşkına Maya ya.
Evet.
elli jeton.
Evet.
Arkadaşlar bir sürü jetonumuz oldu.
Gerçekten ya.
İki elmas.
Harcayalım mı jetonları da? Harcamaya gideceğiz buradan.
Hı.
Evet. Dur bunları alalım. Jeton harcayacağız. Evet.
elli jeton.
Evet.
İki elmas.
Vay.
Bakalım şimdi ne çıkacak, çok merak ediyorum. Hadi hadi hadi.
Ay bu da aynısı çıkmasın. Allah'ım aynısı çıkmasın. Tükürürüm onu.
Maya.
Tamam, inşallah aynısı çıkmaz.
<laughs> Ve vay, çok güzel.
Aa! Çok güzel çiçeğimiz oldu.
Çiçeğimiz.
Çiçeğimiz oldu.
<laughs>
Çiçeğin ne çiçeği bu?
Çiçeğinden çiçeğe bilmiyorum ki. Aa bak.
Bu ne?
Bak.
Saksı da verdiler yanında.
<laughs> Hediye. Bir alana bir bedava.
Saksı mı o?
Saksı herhalde yani.
Ne o Özgü ya?
El feneri.
Yok be, ışın kılıcı bu.
Yok.
İçinde bak bir sürü var.
Hayır ya. Koltuk bu.
Hayır ya.
Neyse.
Böyle koltuk olmaz olsun Özgü.
elli jeton.
Evet.
İki elmas.
İki elmas.
Ah, elli jeton.
Ay.
<laughs>
Özgü yorulduk, anladım.
Evet ya. Ve evet, evet.
Ha bir tane daha.
Bakalım ne çıkıyor.
Bu sefer ne çıkacak?
Ve
Allah'ım aynısı çıkmaz. İnşallah aynı çıkmaz. Ya.
üfürüm. <laughs> Üfürüm.
Üfürmeseydin keşke.
Üfürüm uğursuz geldi.
Pislik, niye üfürdün?
Üfürdüm valla. İki elmas.
İki elmas, tamam.
elli jeton.
Evet. İki elmas daha, hızlı geç Özgü ya.
İki elmas. Aynen arkadaşlar, burada elli elmas.
Ha, bir tane daha sürpriz kutu var orada.
Ay. Ve evet, açıyorum.
Aç.
Ne çıkıyor? Hadi ya lütfen.
Ne çıkıyor? Aynı çıkmasın.
Ve
Bak gördün mü, böyle üfürülür. De bu ne?
eksik çıktı bayağı, yanlış üfürdüm.
Bandana. Bandana çıktı.
Bandana.
Yok.
Yatak bu.
Toz bezi.
Hayır, taş bu.
Taş değil Özgü, böyle taş mı olur? Bileklik bu.
Bileklik mi?
Evet, havlu bileklik takıyorlar ya.
Bence mouse bu.
Hayır.
Kulaklık, kulaklık.
Ne kulaklığı ya?
Kulak. <laughs> Neyse.
Neyse, bir şey çıktı ama.
Olsun. İki elmas.
Çok güzeldi o.
Ha, bir parça çıktı. Belki de yapbozdur.
Belki de admini bulmamız için kayıp parça, parçalardan biri.
Aa! Admin'in tişörtünün parçasıdır belki.
Ya ne diyorsun Maya ya?
Olamaz mı?
O bizim ne işimize yarayacak bulsak bile.
Hadi ya. Tüh.
elli jeton.
Evet, iki elmas.
Elmas.
En sondaki şey ne acaba ya?
Evet ya.
Onu çok merak ediyorum ben.
Hadi elli jeton.
Ve bu ne?
Ve bu ne?
Ne bu?
Vay çok güzel.
Vay!
Hadi bakalım.
Rüzgar gülü çıktı.
Rüzgar.
Rüzgar gülü çıktı arkadaşlar.
Hadi şimdi. Maya bir sus ya.
Aa!
Vay. Aa, bu ne?
Ne bu?
Bir dakika, hazır mısın?
Kullan hadi.
Bir, iki, üç.
Aa, yoyo çıktı. Yoyo bu.
Ne?
Yoyo. Sen bilmiyor musun Özgü?
Yo-yo?
Yoyo? Yok be, rüzgar gülü gerçekten tersten çıkmış. Seninki ters döndü.
<laughs> Ha yok, böyle küçükken e, bir iki yaşında falan insanlar böyle bir şey sürüyorlar ya tek tek her yere.
Aa evet bu.
Elleriyle. Ne alaka? Admin.
O bu.
Ad <gasps> Buldum.
Ama admine yaklaştıkça
Yeri keseceğiz bundan bak.
dedektör bu. Yanlış anlamışım.
Ve oha!
Bu ne? Oo, bundan bizde yok muydu? At bir bakayım.
Vardı da küçüğü vardı. Bu nasıl bir büyüklük?
Oo, bu büyük.
Bu ne? Aa,
Vay, bu robot bayıltıcısı.
yani.
Bak at bir robota bakayım. Pislik.
<laughs>
Admini geri ver. Git pet shop'a.
Aa, yok, Pet Shop'taki değil ya.
Dön git pet shop'a.
Şeydeki biliyor musun? Robottaki robot öldürmüş admini.
Hadi ya.
Evet.
Neyse geriye dön. Geriye dön. Özgü. Plan yapıp da gidelim. Ya bizi de öldürse değil mi?
Ha, doğru.
Şimdi gidelim. Jetonla alınan şey.
Dur ya.
Oo Özgü.
Ne?
Jetonuna bakar mısın?
Jetonuma mı bakayım?
Bak.
Oha!
Bu ne böyle?
Yok artık.
Aman Allah'ım.
İnanamıyorum.
Özgü koş. Koş jetonla alınan şeylere doğru.
Nereye? Ha, şunlara mı?
Koş koş Özgü.
Allah kahretmesin ya.
Koş, harcamamız lazım bunu. Ay çok birikmiş.
Neyse.
Ay içime dert olur o benim. Harca çabuk. Çabuk harca Özgü. Onu al.
Bıyık.
Çok güzel bu.
<laughs>
Ne bu? Hayır, tüf tüf bu.
Ha tüf. Tüf tüf.
İçine kağıt koyuyorsun, yapıyorsun.
Ha biliyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
Değil mi?
Neyse arkadaşlar biz hepsinden alacağız.
Evet, duvar kağıtları. Özgü niye hepsi aynıydı?
Yok. Ay.
Ne yapıyorsun? Hepsi aynı ya.
Hayır ya. Bak bu yer, bu duvar, bu da genel olarak.
Ha, aynı şeyden oldu üç tane ya.
Ha, bunlar ne? Alayım mı? Gereksiz ya.
Al, al.
Aman bu.
Al, tuğla bu.
Gereksiz.
Evini baştan yapacağız.
Aa çok mantıklı. Alayım alayım.
Aa, bunlar ne acaba? Neyse. Aa, ne bu?
Duvar kağıdı yine aynı.
Dur bir dakika, bir dakika Özgü.
Heh.
Duvar kağıtlarını geç.
Ha.
Bu ne ya?
<laughs> Bu ne ya?
Allah Allah. Aa dolap.
Kayu'daki bir şey diyeceğim. Kayu'daki dolaba benzemiyor mu?
Aa o ne?
Kayu vardı ya.
Özgü senin kardeşin mi oluyor? Ha? Bir sürü para verdiler.
Cam çok çirkin ya.
Al. Ben takarım evime.
Bu çok çirkin.
Ben de ben kullanırım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bunu da al tablo.
Ay anne şey için öğretici.
Evet gördün mü? Bak.
Bulut, güneş.
Aa halı halı.
<laughs> Halı, halı çok tatlı.
Al onu. Evet sarısını da al.
Halıyı beğendim. Şimdi aa ben bunları...
Etek.
Hayır Maya, ben bunların ne oldu?
Ne bu?
<laughs> Böyle etik olmaz olsun ya. Bu şey var ya, bisiklet parkurundaki yer.
Ha evet kendi parkurumuzu yapıyoruz değil mi?
Evet bak.
Aa evet duvardaymış onlar da.
Aa! Tam lady'lik ya.
Stres çarkı.
Lady alayım bari.
Stres çarkı mı o?
Hayır ya.
Ne o?
Işınlanma. Işınlanma. Belki bundan adminin yanına ışınlanabiliriz.
Ay al. Al hadi.
Hı. En pahalı şey ne?
Aa niye kilitli?
Aa.
Arkadaşlar izin vermiyorlar.
Ah.
Bir sürü paramız var harcayamıyoruz.
Ah.
Neden acaba? Yorumlara yazar mısınız?
Evet, şunu kilidini nasıl açıyoruz?
Hepsini aldıktan sonra mı açılıyor acaba?
Aa!
Bu ne?
Çok güzel.
Aa D J masası değil mi?
Neyse Mayacığım, bu kadar yeter.
Dur bir! Yataklar kaldı.
Aa, havada uçuyor yatak.
Gördün mü? Al bunu.
Bir şey diyeceğim, bu yatak senlik fincanın içinde.
Aa bu ne?
Fincanın içinde yatak. Buzdolabı patlayacak bak.
Vay.
Lady'nin kıyafetlerini koyduğumuz dolap.
Ay benim o.
Neyse.
Tamam.
Evet.
Bitti değil mi?
Artık kostüme bakalım.
Bitmedi mi?
Ya aa, çok güzel.
Bu ne?
Sen motoru görmedin değil mi?
Hayır göstersene.
Bak.
Vay canına.
<laughs>
Bu ne böyle Özgü? Oha, on tane pet biner buna ya.
Nasıl, beğenmedin mi?
Çok güzel.
Woo!
Vay. Başka var mı?
Var, sarısı var.
Özgü bakayım.
Bak.
Vay bu daha güzel Özgü.
Niye herkes bunu daha çok beğeniyor ya?
Çünkü bu daha güzel Özgü.
Ve woo! Woo!
Çünkü bu daha güzel Özgü.
Anladım, bayağı anladım.
Benim olsun mu? Çok beğendim ya.
Neşeli öyle bir kapak yaparsın ki bu motorla.
Ay, görse var ya bu onu ister.
Harbiden ha.
Neşeli'ye her şeyi yaptırabilirsin bu motorun içine Özgü.
Bak. Bak bir şey diyeyim mi? Neşeli'nin motoru <laughs> versus yeni çıkan.
Vay benim olsun mu?
Aa! Yeni bir şey daha gelmiş.
Ne bu ne?
Bunu görmedim. Bak bu da yeni gelmiş.
Aa! Motorun yanında çok küçük kaldı.
Evet ya, ben beğenmedim.
Değil mi? Bak bir çantana başka ne gelmiş?
Evet, başka bir şey gelmemiş.
Sana veriyorlar veriyorlar ne geldi ne haberin yok.
Vallahi. Aa!
Ne gelmiş?
Buldum. Evime eşya.
Aa, Çabuk bak.
Aha.
Al, al onu al.
Bu ne?
A, admin büyüdü.
Aa. Büyüdü.
Ağacımız büyüdü.
Ah.
Ağacımız büyüdü.
Hadi be.
Aa, ağacımız büyüdü.
Allah. Aa, bir daha.
Bir daha büyütsün hadi.
Ee?
Bassana o şeye, işarete.
Wow.
Aa, ağacımız büyüdü arkadaşlar.
E adminle ilgili şey nerede?
Dur bir bas bir ona. Hah. Aa, al.
Aa büyümüş, full büyümüş.
Al al. Dur şimdi.
Nasıl bulacağız?
Bas bir daha diyecek o.
Merhaba, ben ana ağacı. Tamam, sana anı parçaları vermek ve adminin yerini bulmana yardım etmek için tamam.
Tamam. Hadi tamam ver.
Ne kadar büyürsem sana o kadar anı parçası veririm.
Hadi anı parçası.
Beni özenle büyüt.
Özgü buldum.
Ne?
Bu jeton dediğim şeyler var ya.
Evet.
Anı parçası. Bize anı parçası verdi yüz tane.
Tabii ya.
Ne kadar büyürsem o kadar anı parçası veririm diyor.
Anı ağacımız en üst seviyede.
Evet, anı ağacını büyüttük.
Evet, şimdi eşya ekleyelim mi?
Hadi ekleyelim. Özgü bize anı parçaları verecek. O anı parçalarına bakıp admini bulacağız.
Aynen öyle. Şimdi.
Hadi dışa koyulan eşyalardan başla Özgü.
Ha, evet doğru. Şimdi başlayalım mı?
Evet, koy onları sepete.
Şimdi aynen. Şimdi hepsini bir koyalım.
Evet.
Aa bu ne peki? Bu neden burada?
Ana ağacımız o.
Tamam bakalım ağaç.
O ana ağacımız Özgü.
Ha bu yeni gelmiş diyorlar. Gerçi vardı ama bu vardı.
Aa, bu ne?
Aa! Bu yeni gelmiş ama.
Bu ne? Bedava verilen o.
Hmm. <laughs> Neyse evet şimdi bahçe.
Oyuncaklar. Oyuncaklar.
Bahçede bir şey yok.
Yok mu?
Oyuncaklar.
Evet.
Allah kahretsin oyuncak.
Kesin bir şey var. Bir şey çıktı. Çıkmak şey olması gerekiyor. İşte.
Ah! İşte.
Vay.
İşte.
İşte bu.
Başka?
Başka yok.
Allah kahretmesin.
Şimdi içine gir evin.
Aynen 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 öyle. Aa tabela.
Ne var mı?
Yok tamam. Hemen içeri giriyoruz şimdi.
Tamam.
Evet şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Aa!
Bak. Aa, aa bir şey diyeceğim.
Özgü. Bu nasıl bir düzen Özgü?
Aa, oraya da sıçramış.
Hayret bir şey ya.
Vay çok pardon ama ne yapabilirim ya?
Bir geri git bakalım.
Aynen aynen bekle şunları da koyayım da. Ve hadi bakalım. Bu ne? Vay! Şuna bak.
Vay, bu ne?
Bulut.
Ben bunu tablo zannettim.
Ve aa!
Aa, koltuk çok güzel ya.
Evet. Şunu çok merak ediyorum. Bu ne?
Ne bu?
Aa bu.
Hoparlör.
Bu ne? Sandalyeymiş işte.
Aa, sandalyeymiş. Ben bunu bileklik sandım.
Dedim bileklik. Maya ne alaka ya? Gözünü seveyim.
Aa, çok güzel ama koltuklar çok güzel Özgü.
Eh. Evet bu ne peki? Aa! Maya. Maya.
Aa, çok güzel Özgü.
Aa, P K X D'deki en güzel şey bu olabilir.
Evet.
Çok beğendim bunu.
Ben de.
Benim olsun mu?
Admini... A, adminin süslemeleri.
Bakayım.
Kapalı.
Aa, bu ne?
Bu şablonu uygularsan arkadaşların evden kaldırılacak. Bu değişikliği onaylıyor musun? Nasıl olacak ama merak ettim.
Aa, evet ben de.
Şimdi uygula dedim. Ne oluyor?
Ay ne olacak acaba?
Adminin şablonu ne demek? Aa.
Ne? Bak bak. Aa, Özgü.
Ne?
Senin evin adminin evine döndü bak.
Ne?
Yukarı bak, yukarı bak. Aa! Evin böyle kalsın mı? Çok güzel oldu.
Evet.
Özgü, senin evin mi burası acaba?
<laughs> Evet. Evet.
Çık bir bakayım.
Bak düzenleyebiliyorum bak.
Çık gir. Hayır, dur bir.
Hayır hayır hayır.
Çık bir gir. Çık bir dışarı.
Sus bir manyağa çıkıyorum işte. <laughs> Allah Allah.
Bakayım.
Vallahi benim evim.
Bir yukarı bak. Vallahi Özgü'nün evi. Gel gir.
Abi bir daha girelim bir bakayım. Vay çok güzel.
Ay çok güzel oldu.
Maya bu evi bozmayalım tamam mı?
Evet bozma. Çok güzel.
Sonsuza dek böyle kalsın. Ta ki ben P K X D oyununu bırakana kadar.
Evet ya. Gerçekten. Hadi bitir.
Neyse evet arkadaşlar bir dakika. Aklıma bir fikir geldi son olarak. Bak.
Vay.
Çok tatlı çıktı. Evet arkadaşlar benim videom bu kadar. Umarım ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı çok seviyorum. Hoşçakalın.